Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bir Engelli Yaşam YouTube kanalı olarak bugün çok güzel bir yerdeyiz. Bugün Omurilik Felçliler Derneği'nin stüdyosundayız. Bize bu imkanı sağlayan değerli başkanımız Semra Hanım ve başkan yardımcısı Fatih Bey ve Nuri Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün üç Aralık Engelliler Günü olması nedeniyle çok güzel etkinlik vardı. Bu etkinliğin içerisinde değerli avukatların engelli haklarıyla vermiş olduğu briefing çok çok önemliydi. Ve o bilgileri edinip bir kitapçık halinde de getirmişler Omurilik Felçliler Derneği. Biz kitapçığı da elimize aldık. Bundan sonra hukuki anlamdaki sıkıntılarımız olduğu zaman en azından o kitapçığa bakıp bir bilgi sahibi daha olmuş olacağız. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi yanımızda çok güzel bir dernek kurulmuş. Kurucusu da Profesör Doktor Oğuz Polat.
Hı hı.
Şiddeti Önleme ve Rehabilitasyon Derneği ve burada da sevgili değerli gönüllü olarak çalışan avukatımız Dilan Orta Orak Hanım'la birlikteyiz.
Hı hı.
Ve Dilan Hanım, önce biz sizi tanıyalım. Daha sonra da derneğin bir takım etkinlikleri nelerdir diye bize anlatırsanız seviniriz.
Tabii ki. Ben de öncelikle üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde böyle bir etkinlikte katıldığım için derneğe çok teşekkür ediyorum. Farkındalığın bir gün değil her gün olması mesajını da vermek istiyorum. Ben avukat Dilan Orak, iki bin yirmi yılında mazbatamı aldım. üç yıldır aktif olarak avukatlık mesleğini icra ediyorum. iki bin on yediden beridir de sivil toplumcuyum. Sivil toplum hayatıma Şiddeti Önleme ve Rehabilitasyon Derneği'ndeki gönüllü üyeliğimle başladım. Dernek başkanımız Profesör Doktor Oğuz Polat. Kendisi iki bin on beş yılında derneği kurmuş. Dernek adı altında biz şiddeti bir sorun olarak ortaya koyarsak belki çözüm de bulabiliriz diye yola çıkmış kendisi. Ben de kendisi üniversitede hocam olduğu için tanışmıştım ve sonrasında hep birlikte yürümeye devam ettik. Şiddet Önleme ve Rehabilitasyon Derneği, yani İMDAT, İ istismarı, M mağduru, D dayağı, A aşağılamayı, T de tecavüzü e, anlatıyor bizlere. Aslında biz burada şiddetin farklı türlerini e, bir arada görüyoruz. Bu nedenden dolayı da İMDAT adı ortaya çıkıyor. Yani İMDAT sadece bir çağrı değil, içinde de bütün şiddet biçimlerini barındıran e, bir e, terim olarak karşımıza çıktı. Dernek kapsamında neler yapıyoruz? Şimdi İMDAT Derneği'nde bizim komisyonlarımız var. E, web sitemizde de inceleyebilirler. Şu an için on altı tane komisyon gözüküyor. Kadın hakları, çocuk hakları, engelli hakları, yaşlı hakları, hayvan hakları, L G B T hakları olmak üzere, baş, başta olmak üzere birçok komisyonumuz var. Ve biz bu komisyonlarda farklı meslek gruplarından hukukçular, psikologlar, eğitimciler, sosyologlar, sosyal hizmet uzmanları bir komisyon çatısı altında e, buluşarak şiddeti her açıdan ele almaya çalışıyoruz. E, Ben bu sene mülteci ve göçmenlere yönelik şiddet komisyonunda çalışıyorum. Geçen sene siber şiddet komisyonunda çalışmıştım. Ve komisyonda dediğim gibi hukukçu olarak ben varım. Ama sosyal hizmet uzmanları var, psikologlar var.
Ve şiddeti farklı biçimlerde biz ele alıyoruz. Başka neler yapıyoruz? Bizim her sene yap, Oğuz Hoca Başkan'da yaptığımız kongrelerimiz var. En son beşinci Uluslararası Şiddet Anlama Kongresi'ni siber şiddet temasıyla yaptık. Biz şiddeti sorun olarak ele alırken ortaya bir ürün koymamız gerektiğini düşünüyoruz. Bunları da eğitimlerle, kongrelerle ve raporlarla yapıyoruz. Çünkü ortaya bir ürün koyulmayınca aslında o unutulup gidiyor.
Çok doğru.
Şiddet anlama kongrelerini her sene yapıyoruz. Pandemide de Zoom üzerinden yapıldı çünkü ya bir, bir, evet.
Malum bir durumdu. Evet.
E, bu kapsamda onun dışında e, projelerimiz vardı. Zoraki Evliliklere Sıfır Tolerans projesinde e, hocamız ve e, diğer dernek üyeleri Güneydoğu illerine gidip oradaki çocuk evlilikleri oranı çok fazla olduğu için insanları bilinçlendirme çalışmaları yaptılar.
Çok güzel.
Bu tarz e, konular yapıyoruz.
Çalışmalara devam.
Evet, İmdat Akademisi var aynı zamanda. E, bu akademi kapsamında eğitimler veriliyor. En son istismar mağduru çocukla görüşme teknikleri eğitimi verildi. Farklı meslek gruplarına ben de aldım o eğitimi. Çünkü bir hukukçu olarak istismar mağduru çocuğa ikinci bir travma yaşatmamak adına onunla nasıl görüşmem gerektiğini bilmem gerekiyor. Son olarak da İmdat Survey dediğimiz e, bir site kuruldu. Biz bugüne kadar hep çalışmalarımızı veri toplayarak, yani verisiz asla çalışma yürütmüyoruz. E, verilerimizi kendimiz farklı mecralardan topluyorduk. Artık İmdat Survey adı altında anketlerimizi yayını açarak verileri topluyoruz ve verilere dayalı olarak e, raporlar oluşturuyoruz.
Çok güzel. Ben şimdi hemen bizi ilgilendiren konu olarak ben şunu çok merak ediyorum. Genelde e, tecavüz olayları dediğimizde zihinsel engelli çocuklarımızın çok tecavüz olayıyla çok da e, karşılaşıyor.
Hı hı.
Bunun ceza müeyyidesi nedir? Veyahut da bununla ilgili dava bugüne kadar ne şekilde sonuçlandı?
Hı hı.
Örnek bir e, dava var mı? Veyahut da siz şahit olduğunuz bir soru sorsam.
Hı hı. Şöyle, e, engelliye yönelik şiddet e, çok fazla yaşanılmasına rağmen e, engellinin yaşadığı kısıtlılık sebebiyle ve bunu anlatamadığı için e, aslında gün yüzüne çok çıkmayan bir şiddet türlerinden birisi. Bizim de bu kapsamda Engelliye Yönelik Şiddet Araştırma Komisyonu'nda iki bin yirmi bir yılında hazırladığım, hazırlanan bir rapor var.
Hı hı.
Rapor üzerinde Down sendromu ve otizmli çocuklar aslında ele alınıyor ama tabii ki engellinin uğradığı istismar cinsel, fiziksel, duygusal ve damgalama olarak bunlar da ele alınmış. Vaka olarak baktığımızda T C K, Türk Ceza Kanunumuzda beden ve ruh sağlığı bakımından yeterli olmayan kişilere karşı işlenen suçlar ağırlaştırıcı nedenler olarak düzenlenmiş. Bunların başında kasten öldürme, kasten yaralama, cinsel saldırı suçları, cinsel istismar, işte ayrımcılık suçları, hürriyeti tahdit suçu gibi suçlarda ekstra o kişilerin çünkü kendilerini beden ve ruh bakımından koruyamadıkları için hem mağdur olmaya açıklar hem de suçların ortaya çıkması çok zor bir süreç. Çünkü hukuk yargılaması uzun süren ve delilleri bulması gereken ki kişiler sonunda cezalandırılsın diye.
Benim birebir üzerine çalıştığım bir vaka olmamakla birlikte bugünkü e, e, sempozyumda e, Sedef Hanım bahsetti.
Evet.
Otizmli bir çocuğun e, yaşadığı şiddet vakasında e, günün sonunda şiddet uygulayan faile sadece iki bin liralık bir adli para cezası verilmiş.
Maalesef.
E, bu çok acı. E, dediğim gibi kendim çalıştığı bir vaka olmamakla birlikte sivil toplumcu olarak her zaman bunları takip ediyorum. E, bunu anlatabilirim.
Dilan Hanım, o kadar aslında ki e, sorunlar var ki sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bu sorunun içerisinde en çok da e, şiddetin nereden geldiğine baktığımızda hakikaten, e, hakikaten evden başlayan bir şiddet, arkasından okulda başlayan bir şiddet, arkasından trafikte başlayan bir şiddet, arkasından zincirleme gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Peki ne olacak Dilan Hanım? Bu kadar herkes birbirine, yani araçtan inenler, hele son dönemlerde yollarda çok çok şahit oluyoruz.
Evet.
Araçtan inen e, bir malzemeyle iniyor, bir aletle iniyor.
Hı hı.
Bu şiddetin boyutu nereye gidecek? Bunların ceza müeyyidesi, yani artık trafiğe bile korkar hale geldik.
Evet.
Bunlar ne olacak Dilan Hanım?
Şimdi şöyle, e, şiddet hayatımızda hep vardı, var olacak da maalesef. Biz e, dediğim gibi dernek çatısı altında hani bir işe yaramak için bir araya geldik. Bir vakayı bile çözebilsek ya da bir vakanın bile sesini duyabilsek bizim için çok kıymetli.
Çok önemli.
Bu noktada e, devlet kurumlarının zaten alması gereken tedbirleri bir kenara alınarak biz sivil toplum olarak neler yapmamız gerekiyor? Çünkü bunun sonucu aslında dayanışmayla da önem, e, önem arz ediyor. Bizim bilinçlendirme çalışmaları yapmamız gerekiyor. Sürekli bir araya gelmemiz, neler yapabiliriz dememiz gerekiyor. Haklarımızı öğrenmemiz ve kullanmamız gerekiyor. Çünkü bugün de burada aslında birçok insanın var olan temel haklarını nasıl kullanacağını bilmediğini gördük gelen sorularda.
Peki bu şöyle olabilir mi Dilan Hanım? Benim kafama şu takılıyor. Ya mahkemeye vereceğim de ne olacak?
Hı hı.
Şimdi böyle bir insanın soru soruyor. Ben bugüne kadar yaşadığım üç tane mahkeme hadisesi yaşadım. Üçünü de kazandım.
Hı hı.
Ama bu kazanımın esnasında hakikaten de yaşadığımız stresle beraber vakit zamanı da çok önemli.
Tabii.
Yani gittiği zaman işte sonu, dava bu, sonuç bu denmiyor. Yani sonuçta bir emek veriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bu süreler konusunda veyahut da insanların bir güven duygusunda şöyle bir sıkıntı mı var acaba? Ya gitsem bir sonuç alamayacağım diye mi insanlar düşünüyor? Sizin izleniminiz nedir bu konuda?
Ee, yani genel olarak insanların evet adalete olan güvenlerinin sarsıldığı bir gerçek. Ee, bugün de gördük zaten. Ee, ancak evet yargılamalar uzun sürüyor. Evet bazen yani harçlar yüksek.
Karşı, evet.
Harçlar yüksek. Bu kapsamda şunu söyleyebilirim bir hukukçu olarak. E, hukuk davalarında adli yardım büroları var. E, şiddet vakalarında özellikle kadına yönelik şiddetle ilgili kurulmuş Barolar Birliği'nin ve İstanbul Barosu'nun komisyonları var. E, ceza hukuk davası konusunda C M K dediğimiz avukatların devlet tarafından atandığı bir sistem var. E, yani eğer biz zaten bir şey çıkmayacak diye bir harekete geçmezsek o zaman kaderimize boyun eğmiş oluyoruz.
Çok doğru.
E, belki bir kere, belki iki kere, belki üç kere, belki daha fazla denememiz gerekiyor. Ama biz haklarımızı bilmeliyiz ve bunları korumalıyız. E, adalete olan güven evet sarsılmış durumda ama onu yine e, Kullanacak olanlar bizleriz.
Aslında aslında belki sarsılmaktan daha öte de bir ön bir şey var yani ön yargı var aslında.
Bir ön yargı var. Evet.
Ben e, sevgili izleyicilerimiz ya ben kendim de bana da öyle dedi ya Adnan uğraşma çok e, başın ağrır oraya git buraya git uğraşmak gerekiyor.
Uğraşmak gerekiyor ama.
Çünkü şöyle bir şey, ben geçmişte kızımla ilgili bir e, özel e, güzellik salonunda kızımın yaşadığı bir hadise vardı. Orada kızımın e, rahatsız olmasına yaktılar kızımın belirli bir yerini. E, ben bırakmadım.
Evet.
Ve şöyle oldu, sonuçta o ceza aldı ve kapatıldı ve oranın da yasal olmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Bakın nereden nereye geldik. Onun için ben e, davaların belki uzun sürebilir ama her şey her an istediğimiz her şey olmuyor.
Tabii.
Ama ben bugüne kadar yaptığım başvurularda da e, sonuç aldım. Belki uzadı ama belki de şey oldu da ben e, herkesin de bu davalara koşması gerekir diyorum. Bir de şey olarak diyeceğim.
Hı hı.
Şimdi engellilerin en büyük sorunlardan bir tanesi otoparkla ilgili.
Hı hı.
Park yeri sorunu.
Evet.
Abi İstanbul'un trafiği allak bullak, bir de mahallemizdeki olan yerlerde de allak bullak. Şimdi size bir belediye çok güzel bir özel itinayla bir yer alan çizmiş.
Hı hı.
Ama o alan sadece çizilmiş.
Hı hı.
Oraya başka bir araçlar gelip park ettiğinde buyurun başta en başta komşularımızla yaşadık sorunu.
Hı hı.
Ben kendimi o kadar çok şey yapıyordum ki ya bu kadar bu yerin bana çok kolaylık sağlayacağını düşünürken ama bana çok sıkıntı yarattı o yer.
Hı hı.
Şimdi bunun yaptırım gücü nedir? Yani şimdi ne yapacağız? Her dakika Cumhuriyet Savcısına mı haber vereceğiz? Veyahut da çekiciye mi haber vereceğiz? Bu yasal hak mı değil mi? Veyahut da bunu nasıl bir yol izlemem gerekir?
Tabii ki bu e, engelli olarak bir kimsenin zaten aldığı bir hak. E, şöyle, e, aynı sorunu biz avukatlar olarak adliyelerde de yaşıyoruz. Benim engelli biri olan avukat arkadaşlarım var. E, engelli otoparklarında başka e, işte meslektaşların ya da diğer meslek gruplarına mensuplarının gelip o e, otoparkları kullandığını görüyoruz. Sorun her yerde, sorun sizin evinizin önünde, sorun adliyelerde, sorun sokakta. E, evet, bir şekilde çözmemiz gerekiyor diyor. Belki her seferinde çekici çağırmanız gerekiyor. Belki her seferinde şikayet etmeniz gerekiyor. Bunun aslında bir sosyal politika olarak ortaya koyulması ve ciddi cezalarla birlikte <laughs> e, uygulanması gerekiyor ki insanlar caydırıcı olsun. Ha, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bizim ülkemizde ceza kanunları yetersiz değil. Özellikle Türk Ceza Kanunu'na baktığımızda ceza kanunları yeterli. İnfaz kanunları yetersiz. Çünkü cezalar yüksek veriliyor ama uygulaması az yapılıyor.
Ha, o önemli değil mi?
Evet, e, bu noktada ikili bir ayrım yapmamız gerekiyor. Hani sürekli sürekli yasa yapmak değil de o yasanın uygulanabilirliğini konuşmamız gerekiyor.
Takip olayı önemli.
Takip olayı önemli, mücadele önemli. Siz mücadele vermişsiniz, mücadele ruhunuza sağlık. Bugün e, sempozyumda bir e, engelli birey annesi bahsetti okulda yaşadığı sorundan. E, Mesela onun da verdiği büyük bir mücadele vardı. E, haklarını bilerek e, mücadelesini vermiş ve sonunda hak elde etmiş. Maalesef e, bir hakkı almak için çok mücadele etmemiz gerekiyor ama gerçekliği de maalesef göz ardı edemiyoruz.
Evet, ben e, ilerleyen günlerde sizin derneğe bizzat e, sevgili hocamızla da tanışmaya, e, kendilerine teşekkür etmeye gel, gelmek isterim.
Tabii lütfen. Evet.
Çünkü güzel bir hizmet yapıyor. Demin çok güzel bir şey söylediniz.
Hı hı.
Yani en azından iyi bir işler yapmaya çalışıyorsunuz.
Tabii ki.
Yani sizler e, genç kardeşimiz e, gezmekte de olabilir. Bugün pazar der, hiç umurunda olmaz. Ama Dilan kardeşimizin umurunda. Ben bu anlamda sizi gerçekten canı gönülden kutluyorum.
Evet. Çok sağ olun.
Çünkü e, önemli bir iş yapıyorsunuz. Bugün sabahtan beri bu seminerde beklemeniz, sabırla durmanız, soruları cevaplamanız, bu sizin e, güzel gönlünüzü ortaya koyuyor Dilan Hanım.
Estağfurullah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim derneğimiz, yani Profesör Doktor Oğuz Polat'ın bize söylediği her zaman şey var. Bu bir gönüllülük işi arkadaşlar. Ee, siz bunun için zaman da ayıracaksınız. Siz bunun için emek de vereceksiniz. Zaten derneğin politikasıdır. Eğer herhangi bir komisyonda e, görev almıyorsan ya da kongrelere katılmıyorsan geçerli bir mazeretin olmaksızın. Hani sadece dernek çatısı altında olmak yetmiyor. Ortaya bir şey koymamız gerekiyor. Ve sivil toplum böyle bir şey zaten. Yani dayanışma böyle bir şey. üç Aralık'ı kutlayıp dört Aralık'ı unutmak değil. Bir gün değil, her gün farkında olmak ve hep beraber dayanışmayla e, bir şeyler çözebileceksek biz birlikte yapacağımızı düşünüyorum.
Çok doğru. Sevgili e, Dilan kardeşim, ben de bu e, derneğin içerisinde yer almak istiyorum. Şöyle, gönüllü olarak, zaten ben bu işi gönüllü olarak yapıyorum. Gönüllü olarak e, YouTube kanalımızda çekimlerimizi yapıp yayınlarız.
Hı hı.
Engelli haklarıyla, ben engelli biriminde olmak isterim.
Hı hı.
Engellilerin uğradığı mağduriyetleri anlatırız.
Hı hı.
Oğuz hocama tabii ki bu konuda iletirsiniz sizler.
Tabii ki. Tabii ki iletirim.
Biz hazırız.
Hı hı.
Onun için de böyle güzel yerlerde güzel çalışın. Şimdi bana beni, beni takip eden bazı sevgili izleyicilerimize ben şunu söyleyeyim.
Çok memnun oluruz biz de.
Ya Adnan abi sen hangi işi yapacaksın? <laughs> Onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Belki renklilik odur diye düşünüyorum. Yani belki benim ruhumda o çalışkanlık ruhu var. Yani ben de sabah saat sekizde kalktım, buraya geldim. Buradan da başka yere gideceğim.
Hı hı.
Eşimin de burada kulaklarını çınlatıp kendisinin deyimiyle ya Adnan hangisine koştun, hangisine yeteceksin?
Hı hı.
Evvelallah gönül olduktan sonra her şeye koşulur, her, her yere yetiştirir.
Kesinlikle. Evet.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili Dilan?
Şöyle, e, derneğimize katılma isteğiniz beni çok onur etti. Çok teşekkür ediyorum. E, dernek web sitemizde bu arada hani izleyen ve üye olmak isteyen kişiler derneğin tüzüğünü inceledikten sonra derneğimiz herkese açık, üyelik formunu doldurabilirler. E, bunları söylemek istiyorum ve ben her zaman yaşasın dayanışma, yaşasın sivil toplum diyorum. Teşekkür ederim.
Harika. Evet sevgili izleyicilerimiz, bir dahaki programda
Videoları beğenip paylaşın.
görüşmek üzere. Evet, daha yine unutuyorum. Benim çok unuttuğum bir şey bu. Videolarımızı beğenip abone olacaksınız, paylaşacaksınız. Daha neler yapacaklar? Daha söyle bakayım.
Efendim?
Daha neler yapacaklar? Ne, ne, ne istiyorsun?
Beğeni paylaşım yeterli.
<laughs> Beğeni paylaşım yeterli diyoruz. Görüş.
Yorum da lütfen.
Yorum da evet. Yorumu bana yapıyorsunuz WhatsApp'tan. Yorumu kanala yaparsanız bu bizim için daha iyi geçerli olacak. Çünkü Avrupa Birliği'ne doğru gidiyoruz ama bize söylenen şu. Ya Adnan Bey, yorum hiç yok. Yorum yapan devamlı sağ olsun burada Bülent Demirci kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ee, bir iki isimler daha var. Şu anda onları da hatırlayamadım. Ee, onlar kendileri bilirler diyeyim. Ama yorum yapın, WhatsApp'tan değil kanalımıza yapın. Çünkü biz bu işi bırakmayacağız. Avrupa Birliği'ne doğru götüreceğiz. Görüşmek üzere, saygılarımla.